Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yoğunluk deneyi yapacağız. İlk olarak malzemelerimizi sayayım. Bardak, bal, deterjan, su ve sıvı yağ ihtiyacımız var. İlk olarak arkadaşlar balımızı boşaltıyoruz bardağımıza. Evet arkadaşlar, ben boşaltıp geleyim. Evet arkadaşlar, bardağımıza balımızı doldurduk. Şimdi ise deterjanımızı dolduruyoruz. Ben arkadaşlar renklendirdim daha canlı dursun diye. Hemen boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda böyle gözüküyor. Hemen şimdi yavaş yavaş suyumuzu da ekliyoruz. Ki karışmasın deterjan ile. Arkadaşlar çok da karıştırmamaya çalışıyorum. Ama karıştırmamak elde değil, illaki karışıyor. Ama ben karıştırmamaya çalışacağım. Evet, şu an karıştırmadım. Şu anda da böyle gözüküyor. Şimdi ise arkadaşlar sıvı yağımızı koyacağız. Durun arkadaşlar. Şimdi sıvı yağ ile suyu birazcık yoğunlaştırıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğunlaştırma deneyimiz böyleydi. Bal, deterjan, su ve sıvı yağ olmak üzere yoğunlaştırma deneyimiz tamamlanmıştır. Görüşmek üzere.